Bak, madem o kadar istiyorsun ara.
Arayamam. En son ben aradım. Onun beni araması lazım.
Öf, lise öğrencileri gibisin Didem.
O kadar sık boğaz etmek istemiyorum biliyorsun. Zaten iyi ayrılmadık.
Aman boş ver o zaman, aldırma. Sana sevgili mi yok? Sen ne istediğini bilmiyorsun zaten.
Acaba ben de mi gitsem diyorum.
Nereye?
Şu gittiği yere işte.
Sen hepten yedin kafayı. Hem sık boğaz etmek istemiyorum diyorsun, hem de dağ başlarına gitmeye kalkıyorsun. Bak ne diyeceğim. Bir iki güne kadar Yiğit seni ararsa bir şekilde barışırsınız zaten. Yok aramadı. Kusura bakma ama seni umursamıyor demektir. O zaman sen de unutursun gider. Sonra herkes kendi yoluna.
O kadar kolay ya. Unutursun gider. Herkes kendi yoluna.
Kolay tabii. Ne var ki?
Didem. Kendi hikayeni anlatmıyorsun. Bari köyden, insanlardan bahset.
Kimden mesela?
Mesela şu hanımınızdan.
Nazardan mı?
Nazar da adı değil mi?
Evet.
Ondan bahset mesela.
Neden?
Bazen çok garip sorular soruyorsun Rıza. Alo? Alo Didem?
Yiğit, biliyor musun ne oldu?
Sesin kesik kesik geliyor, anlamıyorum.
Burada diyorum. Az önce yüzüme bir balon çarptı.
Balon mu? Ne balonu?
Tamam, boş ver. Neredesin sen?
Seni duyamıyorum Didem, anlamıyorum. Alo?
Belki diyorum seni görmeye gelirim.
Alo?
Alo. Alo.